Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni.
İşte bizim divanenin kulübesi bura.
Tuttum seni. Attım içeri.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Biz Ciritçi Abdullah'ı ararız. Bilir misin nerededir?
Ben de arıyorum ne zamandır. Eskiden gelirdi. Hasbihal ederdik. Şimdi bir çiçeğin peşine düşmüş diye duydum. Ne yapacaksın Ciritçi Abdullah'ı bulup?
Ona bir sorun var. Sorunu yalnızca Ciritçi Abdullah cevaplar dediler.
Doğru demişler. Soracağın soru ne bilmiyorum ama cevabın ondadır.
Birlikte geldiğimiz bu dayı ben Ciritçi Abdullah'ım der. Lakin ben onda Ciritçi Abdullah'ı göremedim. Eğer sen görürsen ona de ki, kör bir gencin sana bir sorusu vardı. Ateşi söndüren, gündüzü öldüren, ölüyü geri döndüren nedir? Ben bulamadım Ciritçi Abdullah'ı. Belki sen bulursun.